Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bay Dergi, bugünün haberi şu konu hakkında. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hakkında sadece şunu söylemek istiyorum. Videomu beğenip aşağıya yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim ve videoyla başlayalım. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir arasındaki aşk ortaya çıkınca, her iki oyuncu da Türk eğlence sektörünün en çok konuşulan çiftlerinden biri oldu. Kayıt setlerinin koridorlarında başlayan aşk hikayeleri ve şöhret sahnesi halk tarafından alkışlandı, analiz edildi ve her şeyden önemlisi yakından takip edildi. Ancak son haftalarda daha dikkatli takipçiler başladı. Endişe ve şüphelerini dile getirmek nedeni Afra'nın tutumu. Mert'in uzun süreli yokluğu, oyuncu yeni uluslararası projelere odaklanırken, Afra, büyük sosyal dinamiklerin, gece etkinliklerinin yaşandığı bir zaman gibi görünüyor. Ve birçok kişinin beklediği nostaljinin aksine neşeli yayınlar. Medya mikroskobu altında bir ilişki. Afra ile Mert arasındaki bağ her zaman vardı. Medyanın ham maddesi, paparazilere yakalanan ilk öpüşmelerinden bu yana, sosyal medyada paylaşılan romantik gezilere, ilişkilerine, modern bir masal gibi ele alındı. Ancak periler de fırtınalarla karşı karşıyadır. Fiziksel mesafe yeni bir zorluk oluştururken, Afra sosyal ağlarda her zamankinden daha aktif. Arkadaşlarla akşam yemeği, gece yürüyüşleri, moda etkinlikleri ve hatta profili özel partilerle dolup taşıyor. Fotoğraflarda ışıl ışıl gülümseyen Afra görülüyor. Her zaman eşlik ve sevilen birinin yokluğunda hissedilen nostaljiyi hiç dikkate almayan, bunu doğal karşılardı. Gerçekten onu özlüyor mu? Taraftarların sorusu. Sosyal ağlar hiçbir şeyi affetmiyor ve taraftarlar. Daha önce çiftin her romantik hareketini alkışlayanlar şimdi ikiye bölündü. Bazıları Afra'nın davranışını mesafeyle başa çıkma stratejisi olarak yorumluyor. Diğerleri ise onu duyarsızlıkla suçluyor. Şu yorumlar gibi. Peki Mert, unuttu mu? Afra sanki bekarmış gibi yaşıyor. Aşık gibi görünmüyor. Parlayan her şey altın değildir. Bu durum yakında sona erecek, binlerce yayında tekrarlanıyor. Hatta bu tutumun ilişkinin bozulması anlamına gelebileceğini iddia edenler bile var. Beklemede olduğu veya kamuoyuna duyurulmayan sessiz bir ayrılık yaşandığı belirtiliyor. Mert'in sessizliği ve Afra'nın aşırı görünürlüğü spekülasyonları körükleyen bir diğer nokta ise, Mert Ramazan Demir'in Afra'ya karşı sergilediği itidal, sürekli olarak günlük anlarda yayınlarını sınırlamaya karar verdi. İşine odaklanıp özel hayatıyla ilgili konuşmaya çok az yer veriyor. Bu karşıtlık, takipçilerin her ikisinin de aynı fikirde olup olmadığını merak etmelerine yol açtı. Farklı duygusal senkronizasyonlar, hatta bazıları Afra'nın sosyal hayatını duygusal bir krizden kaçış yolu olarak kullanacaktı. Etkileyiciler diyor ki, bu bir strateji mi yoksa gerçek mi? Sosyal medyada çok sayıda yorumcu ve uzman duruma ilişkin anal.